Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi diyelim, iyi olalım inşallah. Hanımlar bugün sizlere şöyle bakın bu yaz çok moda olan örgü toka yapımı anlatacağım. Çok güzel, çok şık, rengarenk, her renk, her model örüp bütün kıyafetlerinizin üzerinden küpenizi takabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, harika. Evet hanımlar, küpem için gerekli malzemelerimiz bir tane ortasına inci kullandım. Küpe aparatı kullandım. Bunlar benim hanımlar eskiyen küpelerimin aparatlarını çıkardım. Siz istediğiniz yerden alabilirsiniz. Takı tasarım malzemeleri satan yerlerde var. Tuhafiyelerde var. Artık her yerde var hanımlar. İpim şöyle şu renk iplik kullandım hanımlar. Bu ipler hani çok eskiden oya ördüğümüz zamanlardan kalan iplerim hanımlar. Hem de bunlar değerlensin istedim. Ortasına şöyle minik bakın. Şöyle hani yine eskiden oyalar örerdik. Şöyle bakın. Minik bir halka kullandım. Siz de isterseniz bundan kullanabilirsiniz. İsterseniz zincir üzerine de yapabilirsiniz. Ben bunun üzerine örerek başlayacağım hanımlar. Evet, tığım 21 numara hanımlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım. Şöyle alıyorum. Bir zincirle tutturdum. Halkamı aldım. Bakın halkamın içerisine şöyle tığımı geçirdim. Sık iğne yapıyoruz hanımlar. Halkamız dolana kadar sık iğne yapalım. 15 tane falan alıyor galiba. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Halkamız dolana kadar yapalım hanımlar. Halkamız maksat gözükmesin. Şimdi burada hemen şöyle ilk yaptığımıza tığımızı geçiriyoruz. Sıkı örüyorum hanımlar. Biraz zor geçiriyorum. Evet. Hemen kaydırmayla bağladık. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 zincir çektim hanımlar. 5, 6. 6 zincir çekelim. Burada 3 tane yuva ayarlayacağız hanımlar. 15 zincirimize bir ortada 4 tane koyup şöyle 5. tığımı geçirdim. Bir yuva yaptım şöyle bakın. Şöyle bir yuva yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir sonraki 1, 2, 3, 4'ü atladım. Şöyle 5.ye tekrar tığımı geçirdim. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şu ilk yaptığımızın bakın şu ilk yaptığımız yerin Tam dip noktasına tığımızı geçirelim. Hemen sık iğne ile bağlayalım. Şöyle 3 tane yuva kurduk. İlk kurduğumuz yuvanın içerisine şöyle açayım gözüksün. Evet. İlk kurduğumuz yuvanın içine şöyle sık iğne ile geçiş yaptım. Hemen burada ne yapıyorum? 1 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir tane çakma trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Bir tane ikili trabzan. 1 2. 2 defa doladım. 1 2 3. Üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 defa doladım. 1 2 3 ve 4. Dörtlü trabzan yaptım. 2 defa doladım. Tekrar 1 2 üçlü trabzan. Bir defa doladım. İkili trabzan. Bir defa doladım. Çakma trabzan ve sonuna bir tane sık iğne battım. Şimdi tekrar bakın diğer yuvaya geçiyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir tane çakma trabzan. Üzerine ip aldım. Bir tane ikili trabzan. 2 defa doladım. 1 2 3 defa da çıktım. Üçlü trabzan yaptım. 2 3 defa doladım. 1 2 3 4 defa da çıktım. Dörtlü trabzan yaptım. 1 2 defa doladım. 1 2 üçlü trabzan. Bir defa doladım. İkili trabzan. Bir defa doladım. Çakma trabzan ve tam dip noktasına sık iğne battım ve bir sonrakine geçiyorum. Sık iğnemi yaptım. 1 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Çakma trabzan. Bir kere doladım. İkili trabzan. İki defa doladım. 1 2 üçlü trabzan. 1 2 3 defa doladım. 1 2, pardon hanımlar, tığım çıktı. 3 defa doladım. 1 2 3 ve 4'lü trabzan. 2 defa doladım. Tekrar üçlü trabzan. Bir defa doladım. İkili trabzan. Bir defa doladım. Çakma trabzan ve dip noktasına sık iğne. Bakın şöyle 3 tane yaprak oluşturmuş olduk. Şimdi burada ne yapıyoruz? 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen hanımlar şu yaptığımız halka var ya, şu halkanın tam şu ortasından bir tane tığımı geçiriyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Şu iki yaprağın arası, şöyle göstereyim. Şu iki yaprağın arasına hemen şöyle tığımı geçiriyorum.
Şöyle geçirdik. Buraya da bir tane sık iğne ile bağladım. İkinci yuvayı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Hemen yine burada bakın. Halkanın tam ortasından bir tane yuva daha yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Burada 5 tane olacak yuvalarımız hanımlar. 6 zincir çektim. Yine şu iki yaprağın arasındaki şuradan hemen tığımı geçiriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şöyle bir sayalım kaç tane yuva yapmışız. 1, 2, 3, 4. Evet, bu 5. yuvamız olacak hanımlar. Bakın geldik buraya, yine şunun hemen şuradan tutturuyoruz. Taktık tığımızı, sık iğne ile bağladık. Burada hemen hanımlar şu ilk yaptığımız yuva. Şu ilk yaptığımız yuvaya geçiyoruz. Sık iğne ile bağladık. Tekrar yine 1 2 zincir çektik. Üzerine ip aldık. Çakma trabzan. Üzerine ip aldık. İkili trabzan. 2 defa doladık. 1 2 üçlü trabzan. 1 2 3 defa doladık. 1 2 3 dörtlü trabzan. Tekrar 2 defa doladım. 1 2 üçlü trabzan. Üzerine ip aldım. İkili trabzan, çakma trabzan ve sık iğne. Bir sonraki yuvaya geçiş yapıyoruz. 2 zincir çektim, üzerine ip aldım. Bir tane çakma trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Bir tane ikili trabzan yaptım. 2 defa doladım. Bir tane üçlü trabzan. 1 2 3 defa doladım. 1 2 3 4. 4 seferde çıktım, bir trabzan yaptım. 2 defa doladım. 1 2 3 seferde çıktım. Bir kere doladım. 1 2 defa da bir kere doladım. Çakma trabzan, hepsini birden çektim ve bir tane sık iğne. Bu şekil buradaki yuvalarımızın hepsini yapıp gelelim. 5 tane böyle yaprağımız olacak hanımlar. Evet hanımlar, bakın 5 tane yaprağımızı da yaptık. Şimdi sona geldik burada. Hemen şuradan bir tane sık iğne ile tekrardan şöyle tutturuyoruz. 1 2 3 4 5, yine 6 zincirimizi çektik. Şimdi hanımlar bakın şöyle ters yüzden şöyle bakın. Şimdi buradan hanımlar bir tane şu yaptığımız yaprağın dip noktasına tığımızı geçirdik.
Sık iğne ile bağlayacağız. Şöyle tığımızı geçirdik. Sık iğne ile bağladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. İkinci yuvamızı da yine iki yaprak arasındaki şu boşluktan tığımızı geçiriyoruz. Sık iğne ile bağladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. Bakın şimdi yine bir sonraki yaprağa geldik. Hemen yaprağın şu orta, tam şu ortadan tığımızı geçiriyoruz. Şöyle sık iğne ile bağladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. Şu iki yaprak arasındaki şuradan bakın şu tığımızı geçirdik ve bağladık. Bu şekil hanımlar 10 tane yuvamız olacak. Devam edelim. 10 tane yuvamızı yapıp gelelim. Evet hanımlar, yuvalarımızı kurduk. Şöyle arka yüzden göstereyim. Bakın hanımlar, şöyle göstereyim. Bütün yuvalarımızı şöyle zincirlerimizi bağladık. Yuvaları kurduk. 10 tane yuvamız var. Yine şimdi aynı işlemi yapacağız. Sadece bu sıra 4 defada ördüğümüzü 2 defa öreceğiz. Bakın şimdi hanımlar, sık iğne ile tutturdum. 1 2 zincir çektim. Üzerine ip aldım. Bir tane çakma trabzan yaptım. Üzerine ip aldım. Bir tane ikili trabzan yaptım. 2 defa doladım. 1 2 3 defa da çıktım. 2 defa doladım. 1 2 3 defa da çıktım. Yani bu sıra üçleri 2 tane yapmış oluyoruz. 1 2 3 defa doladım. 1 2 3 4 defa da çıktım. 1 2 3 defa doladım. 1 2 3 4. 4 defa da çıktım. Yani 2 tane 3 defa da ördüm. 2 tane 4 defa da ördüm. Şimdi yine 2 tane doluyorum. Yine 3 defa da çıkıyorum. Bakın 3 2 tane doladım. 1 2 3 bir kere doladım. 1 2 bir kere doladım. Çakma trabzan ve sık iğne. Hemen bakın şöyle bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Yani yuvaya geçiyoruz. Yuvaya geçiş yaptım. Yine aynı şekil 1 2 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Bir tane çakma trabzan. Üzerine ip aldım. Bir tane ikili trabzan. 2 defa doladım. 1 2 üçlü trabzan. 2 defa doladım. 1 2 üçlü trabzan. 1 2 3 defa doladım.
1, 2, 3, dörtlü trabzan, 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3, dörtlü trabzan, 2 defa doladım. 1, 2, üçlü trabzan, 2 defa doladım. Tekrar 1, 2, üçlü trabzan, bir kere doladım. İkili trabzan, bir kere doladım. Çakma trabzan ve dibine sık iğne. Ve bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Bakın bir sonraki yuvaya geçtik. Bu şekil hanımlar, bu sırayı da bu şekil yapıp tamamlayıp gelelim. Evet hanımlar, son yaprakları da ördük. Bakın sona geldik. Şuradan hemen bir tane sık iğne ile bağlıyorum. İpimi keseceğim burada. Ve küpemiz böylece, çiçeğimiz bitmiş oldu. Küpemizi tamamlayacağız şimdi. Şöyle şunu bir yakayım hanımlar. Evet. Şimdi hanımlar ortasına bir tane incimizi dikelim. Şöyle iğneme, ipliğime geçirdim. Şu şekil şuradan tutturarak kenardan tutturun hanımlar. Orta boşluktan çıkarsak iğne boşa çıkmış olur. Şöyle kenardan tutturdum. Evet, şöyle incimi de alıyorum. İncimi geçirdim. Bakın şöyle bir sonraki kenar boşluktan da geçiriyorum. Tam ortaya denk gelecek şekilde. Evet, şöyle incimizi yerleştirdik. Gerçekten hanımlar çok güzel, harika bir küpe oluyor. Ben farklı modelini de yaptım. Yeğenime ördüm. O da çok güzel oldu. İnşallah onu da çekerim, resmini atarım. Evet, şöyle tutturduk. Hemen şöyle bir keselim. Evet, şöyle bakın hanımlar. İncimizi de koyduk ve şimdi aparatımızı takmaya geldi hanımlar. Şöyle aparatımızı alıyoruz. Bakın şurada bir halkası var. O halkayı birazcık ucunu ben açtım. Hemen şöyle bakın, çiçeğimiz bize doğru bakıyor. Halkamızın aparatını herhangi birinden, şunların tepesinden geçirebilirsiniz hanımlar. Şöyle geçirdim ve burayı ben penseyle sıkacağım. Şimdi şöyle biraz kapatacağım. Evet. Kapattık. Bakın hanımlar, gerçekten küpemiz çok güzel oldu. Harika. Şöyle diğerini de alalım.
Birbirine şöyle takalım. Evet hanımlar, gerçekten harika küpe oldu. Yazın cıvıl cıvıl böyle elbiselerinizin üzerinden giyin, kulağınıza takıp gezebilirsiniz. Çok güzel, harika oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.